Köpüş köpüş mavi kırmızı el geldi. Ondan nasıl kurtulacağız?
Çabuk ol köpüş, içeri girdi.
Önce dondurma canavarını çağırmanız lazım. Sonra da arkadaşlarını. Onlardan yardım isteyeceksiniz.
Peki ya sonra?
Dondurma canavarı ve arkadaşlarını onu yakalaması için ikna edeceksiniz.
Onları nasıl çağıracağız?
Şu cihazın düğmelerine basacaksınız. Ve de yanınızda para olsun.
Nisa sende para var mı?
Evet var.
Hadi bende de biraz var, başlayalım.
Geliyor.
Nisa paraları çıkar.
Tamam çağırdığımızda veririz. Abla bas düğmeye gelsin. Geldi.
<laughs>
Nisa sende ne kadar var?
Bende bu kadar var.
Bende de bu kadar.
Aa, Melisa ile Nisa buradaymış. Hem de bir sürü parayla.
Hey dondurmacı Ruth, koridordaki mavi kırmızı eli gönderirsen bu paraların hepsi senin.
Tamam, vay paralara bak. O iş bende dostum.
Hadi gönder, eğer gönderirsen bu paraların hepsi senin.
Tamam dostum, bekle beni. Yakalayıp hemen getiriyorum.
Aa, Nisa gidiyor.
Oo, işte buradasın.
O ne yapıyorlar?
Mavi kırmızı. Yakalayacağım seni dostum. Bir sürü para veriyorlar senin için bana. Ah, ne yapıyorsun be? Ah, ne yapıyorsun? Çok güçlüymüş bu.
Savaşıyorlar.
Hadi dondurmacı Ruth.
Bunu nasıl yeneceğim ben? Ben bunu nasıl yeneceğim? Çok güçlüymüş bu.
Bu paraları düşün. O abla kim yenecek acaba?
Bu elleriyle ne yapıyor be? Ben de ellerimi sallıyorum, bakayım bu ne olacak? İttiriyorum. Ben niye itemiyorum?
Hadi Ruth.
Oh, oh ne oluyor ya? Ah kahretsin, kaybettim.
Abla dondurmacı Ruth düştü. Kaybetti ya. Abla diğerini çağır.
Tamam Nisa.
O geldi.
Hey korsan, mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Şurada gördüm zaten onu. Hemen gidip yakalıyorum.
Hadi burada bekliyoruz.
Gel bakalım mavi kırmızı el, gel bakalım.
Bu da gidiyor, bakalım ne olacak.
Bu ne ben? Oha, mavi kırmızı el. Gel bakalım. Lan, lan, ne vuruyorsun? Lan, vurma. Vuruyor ya. Sen şimdi oh, ne yapıyorsun?
Aa karşılaştılar.
Hadi korsan.
Sen şimdi görürsün. Hah. Hı? Hah. Bu yapıyor oluyor, ben yapıyorum niye olmuyor?
Hı? Hı?
Korsanı tutacağım da hiç aklıma gelmezdi.
Benim de. Ama yenmesi için dua ediyoruz. Ama savaşıyorlar.
Aa, yakalayacak gibi.
Korsanların gücü adına. Ah.
Aa, korsan düştü abla ya.
Ay.
Öbürünü çağır.
Aa, bakın burada kimler varmış. Ne yapıyorsunuz?
Aha geldi.
Beni mi çağırdınız? Şu dışarıdaki kim?
Cadı hoş geldin. Eğer mavi kırmızı eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Ama yakalarsan.
Onu yakalayacağım. Onu yakalamadan gelmeyeceğim.
Ne diyorsun, yakalayabilir misin?
Tabii ki de şuradan gideceğim. Arkasından çıkıp yakalayacağım.
Hadi git yakala, sonra gel paralarını al.
Tamam, bekleyin beni burada. Sakın bir yere ayrılmayın. Burada bekleyin.
Abla şunun girişine bak.
Herhalde yenecek. Ne yapıyor bu ya?
Mavi el kırmızı el buradasın demek. Oy, o, oy, o, ey, o, o. Ah, ah, yendi beni.
Of ya, kaybetti. Abla diğerini çağır.
Diğeri neydi?
Hello Neighbor tabii ki de.
Tamam. Nisa çağırdım.
Aa geldi.
Geldi. Hello Neighbor hoş geldin. Eğer kırmızı mavi eli yakalarsan bu paraların hepsi senin.
Diğerleri yakalayamadı.
Evet, diğerleri yakalayamadı.
Ben diğerlerine benzemem. Mavi el kırmızı el de kimmiş ya? <laughs> Bekleyin çocuklar, getireceğim. Bu paralar benim. Mavi kırmızı el neredesin ya? Uğraştırma beni.
Gitti, ne yapacak acaba?
Hello Neighbor ne yapabilir ki?
Mavi kırmızı el ondan daha güçlü gibi.
Ay bu da kıpkırmızı ya.
Neredesin ya? Oh, ona, bu ne lan?
O karşılaştırır.
Ay, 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 ah, ah.
Abla Hello Neighbor da düştü ya.
Mavi kırmızı el hoş geldin.
Abla biz niye yapıyoruz?
Bilmiyorum ki Nisa o yapıyor, biz de yapıyoruz.
Niye geldi acaba bu? Abla köpüşe bakıyor.
Köpüşümü alacak.
Hey mavi kırmızı el. O köpüşü bırak, bu paraların hepsi senin.
Evet, bunların hepsini sana veririz ama o köpüşü bırak.
Ve git buradan.
Evet.
Abla alıyor paraları.
Aldı Nisa. İyi, en azından köpüşü kurtardık.
Abla arabanın anahtarını da aldı.
Nisa arabayı da kaçıracak.
Koş!
Koş! Nisa koş koş!
Abla dondurman geldi.
Aa, dondurman gelmiş. Getir getir.
Hı?
Aa, alien.
Abla alien geldi.
Alien uzaylı evimizde ne geziyor? Hey, bırak kardeşimi. Kaçırmış. Aa, ses dışarıdan geliyor. Aa, arabaya bindiriyor. Arabayı durdurmalıyım. Su bombası. İşte su bombaları. Durduracağım arabayı.
Melisa, Nisa dondurma buldum. Açtım yedim. Kimindi bu? Hanginizin?
Baba, dondurmayı nereden buldun?
Kapının ağzında buldum. Kimin bu?
Baba, baba Nisa'nındı.
Nisa nerede?
Alien kaçırdı.
Alien mı kaçırdı?
Evet.
Alien uzaylı alien mi?
Evet.
Alien'ın burada ne işi var? Saçmalama.
Baba bilmiyorum, dondurmayı almaya gelmişti.
Kızım bana kışkırtma falan mı yapıyorsun?
Baba hayır.
Beni mi kandırıyorsunuz?
Baba hayır.
Alien nerede?
Baba dışarıda.
Dışarıda mı?
Evet.
Eyvah, senin plan ne?
Baba onlara su bombasını atacağım.
Su bombası?
O arabayı durduracağım, sonra Nisa'yı bırakıp kaçar belki.
Elektroniği mi bozmaya çalışacaksın?
Evet.
Vallahi süper fikir. Abi dondurma kimin diyorum, bekle.
Hadi baba.
Melisa beraber atacağız, tamam mı? Araba nerede?
Burada. Baba gördün mü?
Melisa gördüm. Alien arabanın arkasında.
Atayım mı baba?
Melisa, Melisa at bakalım üstüne.
3, 2, 1.
2, 1 at. Süpersin.
Baba ya.
Melisa yakına düştü.
Biraz daha ileri atmam lazım.
Aynen Melisa alien'e doğru. O alien arabaya doğru geldi.
Tamam.
Alien arabanın arkasında, bagaj kapağında. Aynen.
Atayım mı baba?
At Melisa, at şimdi.
Baba çok yaklaştı.
O Melisa kedi. Kedi alien'e doğru.
Kedi varmış.
O kedi kaçtı. Kedi kaçtı. Melisa iki tane al eline. İki tane al çabuk. Çabuk çabuk. Ha Melisa.
Baba.
Melisa 3 dediğim zaman tam alien'in üzerine.
Tamam.
Islat şunu. 1, 2, 3 at.
1, 2, 3.
Nereye attın?
Baba.
Melisa olmadı. Öbürünü at. Melisa üzerine ıslatman lazım.
Tamam, 1, 2, 3.
Islat şunu.
Balon çıktı.
Oh Melisa nereye atıyorsun?
Baba balon çıktı.
Balon çıktı oradan bir sürü.
3, 2, 1.
Baba çok yaklaştı.
Olmadı. Aa yaklaştı Melisa, yaklaştı. Melisa neredesin?
Polis yeleğini giyiyorum, bekle.
Nerede? Nerede polis yeleğin?
Baba bak.
Ben bilmiyorum. Ha giydin mi?
Baba bak.
Ha tamam Melisa süper.
Balon alayım.
Hadi şans getirsin diye polis yeleğimizi de giydik. Melisa.
Baba camı açıyor.
O camı açıyor.
Evet.
Aa üst camı açıyor Melisa.
Baba.
Aa alien.
Baba polis.
Aa üst camı açtı.
Baba oradan bir şey çıkıyor.
Aa cadı.
Cadı mı?
Aa cadı bu.
Baba yoksa arabanın içinde cadı da mı var?
Melisa alienin arabasının üst camı açıldı.
Evet.
Üstten sokmaya çalışacağız.
Atıyorum.
At at.
3, 2, 1.
Arabanın üstüne. Aa Melisa.
Baba ya. 3, tamam.
Melisa. Hadi Melisa.
3, 2, 1.
Islat şunu. Oh.
Baba çok yakınlaştı.
Oh vallahi alyenin dibine düştü.
Ben alıyorum.
Melisa alyenin dibine düştü. Arabanın var ya üst tavandan içeri sokabilirsen var ya arabayı bozarız. Götüremez Nisa'yı.
Baba Nisa'yı gördüm.
Nerede?
Arka koltukta.
Arka koltukta mı?
Evet.
Hani? Aha gördüm. Nisa arka koltukta.
Değil mi?
Melisa arabanın içine sok bozulsun. Tam böyle göğsünden vur arabanın.
Tamam.
Evet.
1, 2, 3.
Islat arabayı. Hadi. Oh. Oh. Oh Melisa az kaldı.
Baba atıyorum atıyorum.
Melisa az kaldı. Melisa aynı güçte aynı hizada biraz daha hızlı atarsan üst camdan içeri girer.
Tamam. Vuracağım baba.
Hadi Melisa.
3, 2, 1.
Üst camdan içeri soktuğunda bul. Oh üstüne gitti. Alien. Of alyenin üstüne gitti.
Baba üstüne gitti. Baba ben alıyorum.
Melisa alyeni bul. Alien çıldırdı Melisa. Islandı alien. Harikasın.
Baba bu sefer vuracağım.
Melisa hadi sana güveniyorum.
Tamam.
Eğer ya alyeni ıslatalım bitirelim şu işi ya da arabanın içine sok üst camdan, tamam mı?
Tamam. Tamam. 1, 2, 3.
Hadi bakalım Melisa. 3. Oh. Oo Melisa.
Baba çok yaklaştı.
Oh Melisa ya. Aynen çok yaklaştım. Biraz daha şöyle var ya girseydi içine girecekti ama olsaydı olmadı. Melisa, Melisa alyene su gittikçe var ya alyen nasıl zıplıyor oynuyor. Bak bak.
Evet.
Melisa alyene at. Alyen at. Bu sefer alyene.
Tamam 1, tamam.
Alyen. Hadi Melisa. 2, 3.
3.
Oh harikasın. Oh gitti.
Baba yolun tam ortasına gitti.
Oh. Vallahi Melisa şu yolun ortasına vurmaktan vazgeç.
Tamam.
Alyene vur. Alyeni ıslat. Hadi Melisa.
1, 2, 3.
3. Harikasın. Oh.
Baba ıslandı.
Vallahi alyene gitti bu sefer. Alyene nasıl su gitti Melisa? Ah, Melisa alyenin ayağı falan ıslandı. Bir şey diyeceğim. Melisa eline 2 tane alsana. 2 tane al.
Aldım.
Aldın mı? 2 tane aldın mı? Çifter gönderiyoruz. 1, 2, 3.
Tamam.
Hadi. Süpersin Melisa. Oo!
Baba çok iyi.
Vallahi çok iyiydi. Melisa çok iyiydi. Harikaydık.
Baba bir tane daha atıyorum.
Aynen.
Kırmızı kırmızı.
Melisa kırmızı kırmızı. İkili ikili gidecek. Hadi bakalım.
1, 3.
2, 3. Oh! Oh!
Baba.
Vallahi dur hele.
Biraz daha ileri atsam var ya.
Aynen Alien ne yapıyor? Bak bak ıslanınca ne yaptı Alien?
Baba.
Alien var ya ıslanınca suyu yiyince var ya. Arabanın bagajına doğru.
Evet.
Bagajı açacak bu. Ama bu sefer ya Alien'i ıslat ya da arabanın içi. Aa, ne oldu?
Baba.
Birisi iniyor arabadan.
Baba.
Aa Nisa kaçtı ellerinden kurtuldu herhalde.
Bilmiyor baba, bilmiyor.
Melisa. Nisa.
Baba.
Nisa.
Baba cadı.
Aa! Cadı. Aa cadıymış. Melisa cadı. Ah! Alien. Aa Alien cadının emrinde. Melisa. Alien cadının emrindeymiş.
Baba pelerini taktı.
Aa cadı var ya pelerini taktı. Ne yapıyor bu?
Oo gördüm. Aa cadıymış.
Baba.
Alien cadının emrindeymiş.
Evet.
Alien cadının emrindeymiş Melisa. Aa Melisa, Melisa at at su bombasını at.
Arabayı atayım mı?
Su bombasını at.
3, 2, 1.
Cadıya doğru at. At. Alien'e doğru. Aa Alien ıslandı.
Baba ya. Atıyorum baba, atıyorum.
Melisa cadıya, cadı arabaya binmeden hadi. Aa.
Ya baba.
Aa Melisa. Melisa süper.
Atayım mı?
At at Melisa, ne duruyorsun, atsana. Attı sandım. At Melisa.
Baba.
Melisa at at, onu da at. Aa bindi ya.
Ya hayır ya.
Bindi ya. Melisa alien ıslat. Arabanın içine sokmaya çalış. Hadi kaç tane kaldı?
Baba 4 5 tane var.
3-5 tane falan kaldı. Hadi Melisa ıslat şunu. At. Süpersin. Oo arabanın içine giriyor.
Baba
Aa girmedi. Hadi. Hadi Melisa at.
atayım mı? 1, 2, 3.
Süper. Aa üstüne gidiyor.
Baba.
Aa ne oldu? Ne oldu?
Baba yine ıslattık.
Alien nerede?
Baba.
Alien gitti, yakınlaştırayım. Aa Melisa.
Bu ikisi kaldı.
Melisa alien gitti. Yakınlaştırıyorum. Cadı nerede? Melisa cadı nerede? Aa cadı arabanın içinde. Melisa cadı. Cadı arabanın içinde. Alien ortada yok.
Evet baba ortalıkta yok.
Melisa alien ortada yok.
Baba gitti.
Alien gitti de cadı. Cadı orada ama Nisa nerede? Nisa çıkmadı. Aa, oh, elinde şapka var. Nisa cadının şapkasını çıkarmış.
Baba evet.
Alyen'i gönderdiğimize göre bize bir dakika bir şey diyeceğim.
Baba şunları da atacağım arabaya.
Melisa Alyen'i gönderdiğimize göre arabayı da ıslatabiliriz. Arabayı bozup Nisa'yı da kurtarabiliriz. Alien gitti ne olsa olsa. Kaç tane var?
2.
2 tane mi var?
Evet.
Bir tanesini atacaksın şimdi. Melisa benim dediğim yere atacaksın, tamam mı? Elini hizala böyle. Böyle yap benim gibi. Bakayım. Aynen. Aynen.
Ha.
Melisa oraya atacaksın.
Tamam.
Hadi Melisa.
3, 2, 1.
2, 1. Aa, Melisa su ta buraya kadar sıçradı.
Baba.
Bu sefer atman lazım.
Tamam.
Melisa arabanın içine sok şunu.
3, 2, 1.
2, 1.
Gitti.
Melisa ne oldu?
Gitti baba.
Melisa araba ışınlandı. Nereye gitti? Araba kayboldu.
Nisa nerede?
Bilmiyorum ki. Nisa da yok.
Baba.
Ah, Nisa. Nisa burada mı?
Baba ben arabanın içinden kurtuldum.
Nasıl kurtuldun Nisa?
Baba siz en son hani balon attınız ya.
Su bombası attık.
Evet. Onun içine girdi.
İçeri mi girdi? Arabanın içine mi girdi?
Evet.
Vay bravo.
Çak.
Melisa arabanın içine sokmuşsun ta. Nisa kurtardık seni.
Evet.
Cadı nereye gitti?
Cadı bilmiyorum ışınlandı.
Aa, o da ışınlandı. Alien da vardı.
Alien de yanında gitti.
Alien da yanında gitti, kurtulduk.
Kurtulduk.
Harikaydınız. Camı da kapatalım Melisa, Nisa.
Tamam.
Harikaydık, Nisa'yı kurtardık.
Evet baba kurtardınız.
Aa bir şey diyeceğim. Alien'la cadı. Neyse kapılarımızı da kilitleyelim.
Evet.
Süperdik, Nisa'yı kurtardık.
Gel. Şekerler geldi.
Getir getir.
Abla saklan. Abla bu ses nereden geliyor?
Squid Game bebeği.
Abla telsiz nerede?
Buralarda bir yerdeydi.
Abla çalıştıracağız, bekle.
Nisa, Squid Game bebeği geliyor.
Sorun değil abla, tersini çalıştırırız.
Tamam Nisa, diğer karakterleri getiririz.
Aynen abla, öyle yapacağız. Aa abla geldi.
Nisa, kimi getireyim?
Abla karton keti getir.
Tamam Nisa, Karton Cat geliyor.
Abla karton ket geldi.
Hadi Karton Cat, yen şunu.
Abla karton ket Squid Game bebeğini yenebilir mi?
Bilmiyorum ki Nisa, deneyeceğiz. Yenemezse diğer karakterleri getireceğim.
Abla karton ket yenemeyecek.
Aa, Karton Cat kaybetti.
Abla şimdi ne yapacağız?
Kimi getireyim Nisa?
Abla Hello Neighbor'ı getir.
Hello Neighbor'ı getiriyorum.
Abla Hello Neighbor geldi.
Nisa, Hello Neighbor bence yenecek.
Evet, biz de kurtuluruz.
Hadi Hello Neighbor, yen şunu.
Abla Hello Neighbor'ı da yenemeyecek.
Aa, Hello Neighbor da kaybetti.
Ne Squid Game bebeğiymiş ya.
Nisa, kimi getireyim?
Abla bir dakika düşünüyorum. Abla buldum, dondurmacı Ruth. O kesin yener.
Tamam Nisa, dondurmacı Ruth geliyor.
Aa dondurmacı Ruth geldi abla.
Hadi dondurmacı Ruth, yen şunu.
Yenecek abla, yenecek.
Hadi dondurmacı Ruth, yen şu Squid Game'i. Ne yapıyor bunlar ya?
Hadi ya şunlar gitse de şekerimi yesem.
Ben de Tojo'yu açacağım.
Aa abla dondurmacı Ruth da kaybetti.
Nisa, ne yapayım? Kimi çağırayım?
Abla bir dakika düşünüyorum. Buldum, Hulk.
Aa Nisa, Hulk kesin yener. Hulk geliyor.
Abla Hulk geldi.
Bence kesin Hulk yenecek. Hadi Hulk, yen şunu.
Abla bu da mı yenemeyecek yoksa?
Aa, Hulk da kaybetti Nisa.
Abla ne yapacağız?
Buldum Nisa, Karton Dog'u çağırıyoruz.
Tamam abla çağır hadi.
Neydi?
Heh.
Aa geldi.
Nisa, Karton Dog kesin yenecek.
Abla ne yapıyor bunlar?
Bilmiyorum ki Nisa ya.
Hadi Karton Dog yen şunu, şekerimi yiyeceğim, yen şunu. Seni bekliyorum, çabuk ol. Karton Dog da kaybetti. Of abla ne yapacağız? Ses geliyor.
Bu Maşa'nın ikizinin sesi.
Ama biz çağırmadık ki.
Evet Nisa, biz çağırmadık.
Aa, abla Maşa'nın ikizi geldi. Abla Maşa çok küçük kaldı.
Evet Nisa, Maşa'nın yenmesi için büyülmesi lazım.
Maşa'yı nasıl büyüteceğiz?
Aa Nisa, bende büyütme iksiri vardı.
Hani nerede abla?
Nisa burada işte büyüme iksiri.
Aa, abla bunu nereden buldun?
Çok eskiden vardı.
Maşa'ya nasıl içireceğiz?
Bilmiyorum, bir yolunu bulup bunu Maşa'ya içirmemiz lazım. Nisa ben gidiyorum, bunu Maşa'ya içireceğim.
Aa gitti.
Maşa Maşa hey, ağzını aç. Gel Maşa, aç ağzını aç. Ay dişlere bak. İç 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 iç. Oo bayağı doldu.
Abla büyüyor.
Bu kadar yeter sanırım. Ya çok mu içirdim bu sefer ne? Squid Game bebeğinden daha büyük.
Abla yarısını içirdin çünkü.
Evet çok içirdim ama belki yener.
Abla ne yapıyorlar bunlar?
Hadi Maşa yen şu bebeği.
Aa, Squid Game bebek kayboldu.
Nisa Maşa yendi.
Abla iksir işe yaradı. Tamam abla, artık Maşa gidebilir.
Tamam Maşa'ya gönderiyorum.
Heh, Maşa gitti abla.
Yeah.
Yine mi ya?
Yine mi ya?
Abla ya bundan şeker gelmiyor. Nasıl çalışıyor bu? Of ya. Çalışmıyor mu bu? Gelsene ya.
Of, niye olmuyor? Aa, buldum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Gelsene ya. Of ya. Aa, kolaymış. Demek ki böyle çıkıyormuş.